Selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere çok lezzetli ve çok pratik bir kek tarifiyle geldim. Dilerseniz tarife geçelim. dört adet yumurtayı bir çırpma kabına kıralım. Benim yumurtalarımın boyutu küçük olduğu için ben dört adet kullandım. Eğer yumurtalarınız büyük ise üç adet kullansanız da yeterli olacaktır. Yumurtalarımızı kırdıktan sonra bir su bardağı sıvı yağ, bir su bardağı yoğurdu kabın içine boşaltalım ve biraz karıştıralım. Yapmış olduğumuz bu kekimiz çok fazla kabarmayacaktır. Bunun bilgisini vermek isterim. Malzemelerimizi biraz karıştırdıktan sonra bir paket kabartma tozu, bir tatlı kaşığı kadar tuz, bir çay kaşığı kadar kırmızı toz biber, bir çay kaşığı kadar kırmızı pul biberimizi kabımızın içine boşaltalım ve biraz daha karıştıralım. Ardından iki adet orta boy patatesimizi soyup içerisine rendeleyelim. Ardından yaklaşık beş yemek kaşığı kadar lor peynirini kabımızın içerisine ilave edelim. Dilerseniz farklı peynir çeşitlerini de kullanabilirsiniz. Peynirleri içerisine koyduktan sonra içerisine birazcık çörek otu ve susam ekleyelim. Malzemelerimizi biraz daha karıştırdıktan sonra yaklaşık bir tutam kadar maydanozumuzu içerisine doğrayalım. Ardından yaklaşık iki su bardağı kadar unumuzu kontrollü bir şekilde kabımızın içerisine ilave edelim. Unumuzu içerisine ilave ederken lütfen katı olmamasına dikkat edelim. Kek harcımızı hazırladıktan sonra fırın tepsimizi yağlayalım ve harcımızı içerisine boşaltalım.
Harcımızı tepsiye boşalttıktan sonra üzerine çörek otu ve susam serpiştirelim. Ardından kekimizi önceden ısıtmış olduğumuz yüz seksen dereceli fırınımıza koyalım. Altı üstü kızarıncaya kadar pişirelim. Vermiş olduğum bu kek tarifini dilerseniz kahvaltılarınızda, dilerseniz çay saatlerinizde bir alternatif olarak değerlendirebilirsiniz. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.